Oo. Alıyor mu bu şimdi? Kaydediyor mu? Ha, kaydediyor, evet. 16 saniye. Gördünüz mü arkadaşlar? Kalite bu işte kamera. Kamera buna denir. Ben de bunda ekranı yok da kameranın telefondan bakıyorum yani. Telefondan görebiliyorum neyi kaydettiğini. Ulan önümde tüp arabası varmış lan. Dur şunu bir geçeyim lan. Valla ana. Nasıl işte patlar matlar da şimdi saçım ne ütülür valla. Şu tüplere bak. Lan şu Moskova'daki araba gibi videosu gibi olur lan sonra. Tabanca gibi sayar arka arkaya. Bak gidi oğlum bu burada caddede taşınır mı ya? Aman dur şunu ben bir geçeyim ne olur ne olmaz. Saçımı neyi yıkadım. Sıcaktan gevredi yine vallahi hemen ütülür. Aman burada patlamadan nerede patlarsan patla kardeş. <laughs> Camı örtmem lazım. Klimayı açmam lazım ki ses, kameranın sesi gelsin. Ya şu benim sağ ayna öyle kötü sollarken bitti mi bitmedi mi bilemiyorum. Bunlar da Almanlar gibi lamba yakmıyor ki arkadan geçebilin diye. Dedim ya işte Macar'ı sevmiyorum. İnsan bir lamba yakar, kurtardın geç lan gayet. Abo kamerada kaliteye bak ya. Of. Şunu biraz daha öne eğeyim, yere alsın. Havayı almasına gerek yok. He, elimi değiyor mu yok, haşır huşur yapar. Ha böyle biraz yere alsın. Oo 720 alıyormuş ya. Keşke en kalitelisi 1080 yapsaydım tüh. Neyse zaten 3 dakikada falan keserim bunu onun için. Bir deneyim dedim ya. Burası Macaristan arkadaşlar. Kaymak gibi yolu var buranın. Burası da Keçkemet. Ben burada 1,5 sene yaşadım. Yani yaşadım dediğim geldim gittim evim vardı falan. 93'te bıraktım. He 92'de. Ben konuşmayayım artık ya. Çok sigara içtim ya. Sesim karıştı görüyorsunuz videolarda.
Ya bu videodan da bari şeyden özür dilerim. Bizim berberden özür dileyim ya. Ya berber değil de o çalışan çırak mı ne yanında işte o kesti saçımı. Davar gibi kesti beni. Nasıl işte ya tövbe yine söylüyorum. Özür dileyecektik yine sövüyorum. Ya aklıma geldi mi dayanamıyorum, ne yapayım? Yok ben ondan şimdi varınca Kapıkule'ye yarın bir kucaklarım, özür dilerim, ona bir şeyler hediye veririm, tamam. Lafın gitti kardeş, hakkını helal ettirim ona gay. <laughs> Hak etti aslında, vallahi hak etti de. Neyse boş ver, ben utandım gerçekten. Ben öyle sövmedim aslında. Zaten içimden gelerek söylediğimden değil, ağzım gel işte, laf gelişi çıktı ağzımdan. Ama o da para aldı, o da adam gibi keseydi canım. Sanki davar kırkıyor. Usturayı bir oraya bir oraya çalıyor, bitiyor daha gel, bitti. Sıhhatler olsun, hay senin sıhhatlerini. Goya Almanya'dan geldik öyle bir saçımızdan şöyle tertipli bir oğlan gibi girelim dedik Türkiye'ye, adam gibi. Mahvetti beni 3 ay Almanya'da, yemedim içmedim ha. Sinirden. Saçıma baktıkça deli oluyorum, elime aldıkça kupkuru ya. Benim saçım çok acayip bir şey öyle kalınca, bu da incetmiş hep. Bir de övünüyor abi, incettim arkaya bak lan, elime attım arkaya saç yok sandım, bomboş olmuş ya. Yastık gibiydi arkamda, ne güzeldi kalıncana. Yani dedim ya mahvetmiş, onun için çok kızdım. Hak etti, hak etti. Boş ver. Şoför adayları bir gün siz de gelirsiniz buralara. Gözünüz yumulu buralardan geçersiniz. Navigasyonsuz diyeyim. Biz önceden haritayla gider gelirdik eskiden. Yani gider gelirdik, bir kere bakardık tamam, ikinciyi öğrenirdik kesin. Bir de harita marita görmezdik. Şimdiki şoförler hep naviyle gidiyorlar. Navi olmadı mı iş bitti. Kalıyor çünkü bir yere bakmıyor. Naviye güvenip gidiyor. Biz haritaya bir açardık bir bakardık. O otobandan ona geç, öbüründen ona geç. Numarası 63, 63'ten in. Sağa dönüyorum falan hatırlardık böyle. Şimdi öyle bir şeyler yok. Dan içiyorum. Ömrüm seninle geçsin. Dariraram. Kaç dakika olmuş ya? Videoya dikkat edeyim de. Ulan ne zaman bu 5 dakika oldu ya? Uf, yine çok olmuş.